Kırkların cebinde haydar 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 dara düşürdüm. Boşuna yandım seni elbet benimsin sandım. Ölürüm sevdim, zehirim sensin, evvelim sen oldun, ahirim sensin.
Evet. Gerçekten ben çok şaşırdım bugün. O ağladı, beni de ağlattı. <laughs> Muhteşem bir ses. Sahnede duruşuyla, mimikleriyle aslında bak eli titriyor şu an. <laughs> Fakat e, çok böyle bir aslında çocuksu hali de var ama onun olmasına rağmen şarkı söylerken müthiş profesyonelleşiyor ve hangi dilde söylüyorsa oranın mimiklerini, tavırlarını ediniyor. En son bu Ray Charles'tan Hit the Road Jack'i söylerken gerçekten <laughs> Amerikalı bir siyahi gibi oldu. <laughs> Aslında e, piyanist arkadaşımız da müthiş başarılı ve bunu tanıttığınız için bu kardeşlerimizi çok teşekkür ederim. Şimdi zaten ben irtibat bilgilerini alacağım. Yalnız Türkiye'nin değil, dünyanın duyması lazım. Ondan sonra, bundan sonra Adasu için çalışacağız. Sağ olun.
İnanılmaz ya, çok teşekkür ederim. Çok çok sağ olun. Çok hala çok heyecanlıyım. Ee, bir de gitmeden fotoğraf almak istiyorum sizin.
Böyle bir kıza ödülü sadece Bayraklı Belediye Başkanı olarak vermek çok doğru değil. Bu bir cumhuriyet kızı, atamızın bize bir mirası. Ve ben uygun görürse hem babasını davet etmek isterim ve ödülünü vermek üzere de Sayın Hocam Zülfü Livaneli teşrif ederlerse onur duyarım.
Adasu Akın herhalde en büyük ödülünü
Şimdi tabii ki söz konusu sanat ve Sayın Usta Zülfü Livaneli'nin alanı olduktan sonra bizim bir söz ifade etmemizin bir anlamı yok. Orada gereğini fazlasıyla Sayın Livaneli söylemiştir. Biz sadece duygumuzu söyleriz. Evet, buradan bir evladımız parlıyor yani. Evet, benim manevi kızım artık Adasu. Ee, mutluyuz çünkü gerçekten Anadolu halk kültürünü bu batılı enstrümanlarla dile getiren, bizim bu değerlerimizi evrensel alana taşıyan gencecik bir yeteneğimiz var. Hem bizim gençlerimiz için, hem bizim toplumumuz için, hem kültürümüz için gerçekten çok önemli işler yapıyor. Belki birçok kültür elçimizin yapmadığı işin yüzlerce kat fazlasını enstrümanıyla, sesiyle, tavrıyla, duruşuyla yapıyor. Böyle evlatlarımızın varlığı bize güç veriyor. Çünkü bunlar Cumhuriyet'in evlatları, Mustafa Kemal'in evlatları. Onlar sayesinde bu çocuklarımız var. Bu da bize Cumhuriyetimizin, Atatürk'ümüzün ne kadar kıymetli olduğunu gösteriyor.
I know, I know.
Devam edebilir.
I know, I know. Merhaba, ben Adasu Akın, yirmi üç yaşındayım. Ortaokul ve liseyi dokuz Eylül Üniversitesi Devlet Konservatuvarı'nın konservatuvarında okudum. Üniversiteyi de İtalya Parma Arrigo Boito Konservatuvarı'na birincilikle kazandım. Orada okudum ve yüz on ve tam puanla da yüz on ve övgü puanıyla da mezun oldum. Yani tam puan ve övgü puanıyla da mezun oldum. Bir senedir de İzmir'deyim. Ama açıkçası hala çok mutluyum, çok duyguluyum. Ee, yani Sayın Zülfü Livaneli hocamdan o sözleri duymak benim için gururdu. E, ailemin de orada olması beni ayrıca onurlandırdı. E, çok keyifli bir konserdi. Duygu dolu anlar yaşadık hep beraber. Benim eğitimim klasik batı müziği eğitimi. Violonselde ana sanat dalım. Yani e, söylediğim şarkılardan önce bunu e, söylemek isterim. E, bu arada tabii ki e, öğrenmeye de devam etmek için Yaşar Üniversitesi'nin sınavına girdim. Yüksek lisansı tam burslu Yaşar Üniversitesi'ne kabul edildim. Bu sene de ona başlıyorum. Violonselden, yani klasik batı müziğinden. Ama söylediğim şarkılara gelecek olursak daha geniş bir repertuara sahip olduğumu söyleyebilirim. Yani caz söylüyorum, türkü söylüyorum, Türk halk müziği söylüyorum daha doğrusu. Birçok e, dilde şarkı söyleyebiliyorum. Bazı e, ülkelerin halk şarkılarına e, merakım var, ilgim var. Onları söylemeyi çok seviyorum. Onların haricinde de bestelerim var. İki tür bestem var. Bir kısmı R and B, daha yeni nesile hitap eden, diğer e, müzikal tarzında bestelerim, daha klasik altyapıyla yaptığım bestelerim var. E, piyano, violonsel. Hepsinin söz bestesi bana ait zaten.